Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci Apayrı Yaşam Yolculuğu'nun takvimini paylaşıyorum. Birinci Apayrı Yaşam Yolculuğu'nun takvimini daha önce paylaşmıştım ve bunu da soranlar oldu. Şu anda ikinci Apayrı Yaşam Yolculuğu 16 Şubat'ta başladı. Bugün 22 Şubat, halen devam ediyor ve başlamadıysanız, yeni duyuyorsanız ve başlamak istiyorsanız şimdi hemen başlayabilirsiniz. Yarın 23'ünde başlayabilirsiniz. Çünkü bu yıl seviye 1 ve seviye 2 oldukça uzun takvimde. Bu nedenle şimdi başlasanız da seviyeleri grupla birlikte devam ettirebilirsiniz. Seviye 1 45 gün sürüyor toplamda. 16 Şubat'ta başlayıp 2 Nisan'a kadar devam ediyor ve 27 Mart'ta da bir serbest gün var. Yalnız eğer 16 Şubat'ta başlamadıysanız, bugün ya da yarın başlıyorsanız, 5-6 gün gecikmeli başladıysanız gruba, bu 27 Mart'taki serbest günü daha sonra 31'inde ya da 1'inde yaparsanız daha iyi olur. Seviye 2 30 gün sürüyor. Ramazan'a denk geliyor zaten ve her haftanın sonunda da bir serbest öğünümüz var. Yani pazara koyulmuş burada ama siz daha farklı bir güne de koyabilirsiniz isterseniz. Ama her zaman aynı güne denk gelecek şekilde ayarlamanız gerekiyor bunu. Bir serbest öğün yapıyorsunuz. Bunu mutlaka dikkat edin. Bazen serbest öğün deyince her iki öğünde de günde iki defa serbest gıdalardan yiyenler olabiliyor, yanlış anlayanlar olabiliyor. Serbest günde iki öğünde de tüketebiliyorsunuz yasaklı gıdalardan. Serbest öğünde sadece bir defa tüketebiliyorsunuz. Zaten Ramazan'a denk geldiği için sahurda seviye 2'de zaten çok çeşitli şeyler yenilmediğinden dolayı akşam iftarda bir serbest öğün yapabilirsiniz. Seviye 3, seviye 3'ten önce hemen Ramazan bayramında 3 gün üst üste serbest gün var. Yani bayramları serbest gün olarak geçiriyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha söylemek istiyorum. Serbest gün olduğundan dolayı ve özellikle tabii bayramda olduğu için işte tatlı hamur işlerine çok çok fazla yönelmeyin. Evet, yiyebilirsiniz serbest gün olduğundan dolayı ama 2 ay boyunca, hatta 45 gün sürüyor, 2,5 ay boyunca çok dikkatli ve azar azar yediğinizden dolayı bir anda çok yüklenirseniz hem bağırsaklarınıza hem midenize zarar verebilirsiniz. Yasaklı gıdalardan tüketebilirsiniz, tatlı da tüketebilirsiniz ama sınırlı olmasına özen gösterin. Ramazan bayramından sonra Seviye 3 7 gün sürüyor. Yani tek öğün beslenme seviye 3. 7 günün ardından seviye 4 başlıyor. Açlık oruçlarının başladığı seviye. Bu seviyemizde 11 gün sürüyor. Yani 2 tane açlık orucu yapıyorsunuz. Birincisi 12 Mayıs'a denk geliyor. Hemen arkasından bir sonraki haftada da yine Perşembe gününe denk geliyor. Siz isterseniz bu açlık orucunu 36 saatlik yapılıyor seviye 4'te. Farklı güne, yani Perşembe yapmak istemiyorsanız Cuma da yapabilirsiniz. Cumartesi de yapabilirsiniz. Aynı günde yapmaya özen gösterin yine. Seviye 4'ün sonunda bir tane yine serbest öğünümüz var. Ve arkasından seviye 5. Seviye 5'te 14 gün sürüyor. Yani 2 hafta sürüyor. Seviye 5'in seviye 4'ten tek farkı 36 saatlik oruçların haftada 2 gün olması. Bunu da yine siz kendi takviminizi belirleyebilirsiniz. Ahmet Bey pazartesiye ve perşembeye yerleştirmiş her zaman olduğu gibi. Siz isterseniz farklı günlere kaydırabilirsiniz ama hep aynı günde olmasına özen gösterin. Ve seviye 5'te burada yine birinci haftasının sonunda bir serbest öğün var. Daha sonra seviye 6 Haziran ayında, seviye 6'da da 2 hafta sürüyor. Yani yine 14 gün. Burada 3 günlük oruçlar başlıyor. 3 günlük oruçların öncesinde bir gün oruç öncesi beslenme var. Bunun ayrıca videosunu çekeceğim. Şimdi burada daha da çok uzun olmasını istemiyorum bu videonun. Sadece takvimi paylaşacağım burada. Ve bir tane de serbest günümüz var. Bu da hemen ikinci haftanın başına koymuş Ahmet Bey bunu da. Yani seviye 6'yı bir hafta yapıyorsunuz. İkinci haftanın başında bir tane serbest gün yapıyorsunuz. Arkasından seviye 6'dan sonra seviye 7 geliyor. Seviye 7'de ilk haftasında 3 günlük orucumuz var yine bir tane. Seviye 7'nin beslenme şekilleri de bütün seviyelerinki farklı farklı. Her seviyenin farklı videosu var. O yüzden burada hepsini ayrı ayrı anlatmıyorum. Sadece takvimi paylaşıyorum. Seviye 7'nin ilk haftası bittikten sonra 3 günlük orucu yapıyorsunuz. İkinci haftasında yine aynı 3 günlük orucu yaptığınız günde başlayıp 2 gün açlıktan sonra 3. gün karaciğer temizliği yapılıyor. Ve arkasından işte karaciğer temizliğinin sabahında 3. günü olmuş oluyor. O günü de ona göre geçiriyorsunuz. Bunun için de seviye 7 videomu izleyebilirsiniz. Ve hemen sonunda bir tane 3 gün Yine seviye 7'ye göre beslendikten sonra karaciğer temizliğini yapıp sonunda bir tane serbest gün var. Arkasından 2 gün seviye 1 gibi besleniliyor burada. 7 ve 8'inde Kurban Bayramı'nın öncesine geliyor. Sonra Kurban Bayramı'nda 4 gün yine serbest gün yapılıyor. Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da lütfen çok aşırıya kaçmadan serbest öğünlerinizi yapın. Çünkü sonrasında gerçekten çok ciddi mide rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Bir anda çok aşırı tatlı yerseniz, hamur işleri yerseniz ve miktarına dikkat etmezseniz. Ramazan, özür dilerim. <laughs> Kurban Bayramı bittikten sonra da seviye 8 başlıyor. 40 günlük bir süreç. Seviye 8'de bir tane her hafta bir tane 36 saatlik orucumuz var. Ve bir de haftada bir gün normal oruç var. Normal oruç tutmak istemeyenler, yani ben oruç tutmuyorum, normal hayatımda da tutmuyorum diyenler olabilir. Tutmuyorsanız ya da tutmak istemiyorsanız seviye 3 gibi, yani tek öğün beslenerek bu günleri geçirebilirsiniz. Bu 40 günlük seviye 8 beslenme programının ardından da probiyotik besleniliyor bu seviyede. Arkasından da seviye 9 bir ömür boyu yaşam sistemine geçmiş oluyorsunuz. 22 Ağustos'ta bitmiş oluyor seviyeler. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.